Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Rusya lideri Putin'in tarihi buluşmasının ardından NATO güçleri ile Rus ordusu arasında Karadeniz'de neredeyse savaş çıkıyordu. İngiliz savaş gemisi H M S Defender ile Hollanda'ya ait Evertsen savaş gemisi, İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'e açıldı. H M S Defender Destroyer'inin İstanbul Boğazı'ndan on dört Haziran'da geçtiği fotoğrafı, Reuters haber ajansı dünyaya servis etti. İngiliz ordusunun sosyal medya hesapları Karadeniz'de bulunan Amerika Birleşik Devletleri savaş gemisi U S S Laboon'la H M S Defender ve H N L M S Evertsen'in buluştuğu fotoğrafları da paylaştı. Rusya, NATO gemilerini adım adım izlerken Akdeniz'deki uçak gemisi H M S Queen Elizabeth'ten havalanan F otuz beş jetleri Karadeniz'de seyreden gemilerle birlikte tatbikat yaptı. yirmi üç Haziran tarihine gelindiğinde ise, Rusya karasularına yaklaştığı gerekçesiyle İngiliz gemisi H M S Defender'e savaş gemileri tarafından uyarı ateşi yapıldığını duyurdu. İngiliz gemisine açılan ateş, dünyada son dakika oldu. İngiliz gemisinin Rusya sularına saat on bir elli ikide giriş yaptığını ve üç kilometre kadar ihlal gerçekleştirdiğini savunan Rusya Savunma Bakanlığı, saat on iki sıfır altı ve on iki sıfır sekizde savaş gemileri tarafından uyarı ateşi açıldığını ilan etti. Kırım açıklarındaki gerilimde havalanan bir Rus Su yirmi dört M jeti ise, H M S Defender'in güzergahına dört adet O F A B iki yüz elli bombası bıraktı. Bombaların bırakıldığı an ise saat on iki on dokuz olarak gösteriyordu. İngiltere, Rusya'nın Karadeniz'de donanma gemisine ateş açtığı iddiasını yalanladı. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Rus gemilerinin H M S Defender'ın geçişi sırasında onu takip ettiğini ve eğitim tatbikatlarından haberdar edildiğini duyurdu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.